Benim küçük ejderhalarım Ejderha S M P serisinde kaldığımız yerden sahtekarlar takımıyla devam ediyoruz arkadaşlar. Bakın videonun başında Hıçkıdık'ın bana vermiş olduğu yetkiye dayanaraktan hepinizin like atmasını istiyorum. Size like atın demediğim zaman bu seriye like atmıyorsunuz. Bu ne demek anlamına geliyor biliyor musunuz? Ejderha S M P yavaş yavaş bitiyor. Çünkü neden? Like atmıyorsunuz, abone olmuyorsunuz, en önemlisi bildirimleri açmıyorsunuz arkadaşlar. Başlıktan göreceğiniz üzere çok kötü bir şey yapacağım arkadaşlar. Bir tahminlerinizi alayım sevgili Poyraz ve Kayracığım.
Köyü yakacağız.
E
Hayır lan dur, savaş çıkaracağız oğlum. Ortalığı birbirine katacağız. Nasıl mı katacağız? Kendi ordumu kuracağım. Oğlum ayıptır. Şurada geçen videonun sonunda ekmek satışa koydum. Yalandan da olsa gelir siz alırsınız. Niye hiç kimse ekmek almamış bizden?
Eti iki demire satıyorum dört tane eti.
Oğlum sizin nerede inek fabrikanız var da benim haberim yok. Öyle bir şey yapmıyorsunuz. Çabuk fiyatları zamlıyorsun. Herkese ekmek almaya yönlendiriyorsunuz. Şöyle bir tane köy arayacağız ama bir saniye. Bende az zümrüt var. Sizde zümrüt var mı sevgili arkadaşlarım?
Vardır lordum.
O zaman sizdeki bütün zümrütleri çıkartın. Ben de bana vermiş olduğum yetkiye dayanaraktan hırsızlık yapmaya karar verdim. Köydeki tüm zümrütleri çalacağım arkadaşlar. Bu videoda ordum... Oo, sevgili arkadaşım. Burası Bahri'nin eviydi değil mi arkadaşlar?
Köpek kulübesine benzeyen.
Aynen, ama bir şey diyeyim mi? Sandık odası on numara beş yıldız. Bu bölümde arkadaşlar köylüleri askere çevireceğim. Bir de geçen video aldığımız benim iki tane ejderham var biliyorsunuz. Elektrik ejderhası. Onları çıkartacağım ve onları da çiftleştireceğim. Onlara özel bir yer yaptık. Orada onları saklayacağım. Bir şey diyeyim mi? Simay bu işi biliyor. Bak çok ciddi diyorum. Simay hiçbir halta yaramaz etmez ama gençler bu şalkırları kimden çaldı?
Şalkırı var.
Hem de üç tane.
Bilmiyorum abi.
Ama gördüğüm kadarıyla madenlerinde ne yazık ki zümrüt yok. Var. yedi tane çaldım.
Has fakir.
Beş stack var.
beş stack.
Bahri ablanın gemisinden bir de Simay ablayla benimkilerin toplamı.
Oğlum tamam, o kadar yeter. Gelin şimdi bizim arkadaki köye gideceğiz. Eğer burada ejderhalarımız köylüleri yemediyse ki anladığım kadarıyla sağlam kalan pek fazla köylü yok.
Lordum benim evin altında iki tane köylü var. İstersen onlara meslek edindirebiliriz.
Olmaz. Olmaz. Şuraya da lanet olsun. Her şey burası yüzünden başladı. Sonunda köy bulabildik arkadaşlar. Şimdi burada bir tane köylüyü ya demirci köylü yapacağız. Upgrade'lemeye çalışacağız ki etrafta demirci köylü göremiyorum. Bak bir tane yavru velet var. Ejderhama seni yedireyim mi? Dur şu an sana vurmayayım. Bana şimdi bütün köylüler gider zam yapar. Crafting table.
Tabii ki lordum.
Ver adamsın. Şimdi bir de oduna ihtiyacım olacak. En güzel odun arkadaşlar köylülerin evinden alınan odundur. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Mesleksiz bir tane köylüyü yanıma getirin ve onu demirci köylü yapacağım. Nerede mesleksiz köylü arkadaşlar? Bak şurada bir tane.
Buyurun lordum.
Va aa! Lan oğlum bebek getir demedim. Köylü getir dedim. Bir daha benimle o şekilde dalga geçersen yemin ederim vururum seni canım. Gel sen bir demirci ol, tamam mı? Evet. Bir zümrüte diyor sizi dolandırırım. Taştan diyor şey veririm. Arkadaşlar yanında kömürü olan var mı acaba?
Lord
Buluruz lordum.
Kendimi kazıkladım. Bütün... Lan ne vurdun ona? Niye vuruyorsun?
Aşağı kıracaktım, hapsedecektim.
Demirci masasını kapamayın da.
Öldü. <chuckles> Öldü.
Öldü mü?
Oğlum siz rahatsız mısınız? Bütün zümrütleri ona harcadım ben. İki saattir köylülerden bir masa almaya çalışıyoruz arkadaşlar ama etrafımızda dolaşan şu okçular var ya, bunları işe alabiliyoruz. Bak adı Bowman. Bowman'e sağ tıklıyorum ve işe al diyorum. Altı zümrüte aldım. Senin yolun benim yolumdur, onur duyarım dedi. İşte benim ne kadar iyi bir lord olduğumu bu da gördü. E canım benim, bundan sonra sen benimsin. Bana bundan sonra takip et beni, tamam mı? Bundan sonra follow me, follow me. Bakın şimdi. Aklımda bir fikir var. Ejderhaya bindirebilecek misiniz gençler? Bir denesenize, atsanıza beni.
Üstüne git lordum.
Aa bindirdim. Bundan sonra ejderhaları bak. Ordumuzu böyle yapacağız. Köylere gideceğiz. Köyde ne kadar şey varsa. Ulan bak birisi burada tekne unutmuş. Bu biz olabiliriz ha. Köylüleri bu şekilde alacağız. Bizim gizli yere hapsedeceğiz bunların hepsini, tamam mı? Ne kadar bu şekilde köylü buluyorsak yakalıyoruz.
Taksit taksit mi lordum?
E başka nasıl getirelim? Sana bir tane armor yapmamız gerekiyor bizim. Böyle bronze leather diye bak, böyle tam Viking seti. Ben buna bunlara Viking seti yapmak istiyorum da nasıl yapacağız? Bilginiz var mı? Hiç daha önce yaptınız mı bunlardan?
Maalesef lordum, hiç yapmadık biz bunlardan.
Evet, çok güzel bir sorunumuz var. Evde çok fazla demirim yokmuş. Şu an onu fark ettim.
Benim evime gidebilirsiniz lordum.
Bizim deriye ihtiyacımız var. O kadar ucuza şey satıyorsanız et, sizde deri vardır diye tahmin ediyorum. Var mı arkadaşlar?
Var lordum. İki buçuk stek getiriyorum lordum.
Aşağı in, aşağı gelin, aşağı gel, aşağı gel. Bu işi tabii ki de mahkeme salonunda yapacağım. Askerlerime burada her şeyi hazırlayacağım. Nerede? Burada yok mu crafting table?
Bariden çalalım.
Tamamdır. Chestplate'imizi de yaptığımıza göre şunu giyemiyorum lan.
Verin lordum.
Kazıklandık mı oğlum?
Aa, ben de giyemiyorum. Lordum donmuş bu.
Ne don mu? Aa ben onu şey sanmıştım. Kas. Pardon bir saniye. Şunu alayım. Şöyle giydirmeye çalışalım. Tamam. Kafalık ve helmet yapsak buna. Oo savaşçı böyle.
Kafalık yapmayın lordum.
Niye?
Gemilerden arakladıklarımızı getireceğim size.
Oo en sevdiğim. Arkadaşlar vur dedik, öldürmüşsünüz. Hayır, serbestçe dolaşamazsınız. Benim bowman buradaymış arkadaşlar. Şimdi Lord'undan sana bir tane zırh. Ardından Lord'undan sana bir tane don değil kask. Oo kask çok havalı oldu. Gençler ayakkabı bir şey çalmış mıydık biz?
Aa var. Deri ayakkabı var lordum.
Var mı? Ver bakalım, ver bakalım koçum benim deri ayakkabı.
Şunu da verin lordum.
Oo, kaliteli bir yay ver diyorsun. Bak bak bak. Bowman'in yakışıklılığına bakın. Bize birisi bir şey yapmaya kalktığı anda askerlerimiz onların haddini bildirecek. Ama şu askerin bir içine rahatça açabilsem galiba buradan da içine eşyalar mı koyacağım? An Aa mesela yemek. Oha yemek de verdim. Nereye gitti?
Şunu verin lordum.
Oğlum nereye kayboldu?
Yedi bir şey. Burada
Ha.
Şurada lordum.
burada lordum.
Oo, ejderha kalbi vermemi istiyorsun. Ye oğlum ye. En kalitelisinden ejderha kalbi ye ki canın hep ejderha kalbi çeksin. Git bize ejderha parçala, tamam mı? Şimdi sevgili Bahar'cığım, artistlik yapan. Nerede sandıkların?
Bodrum'da.
Bodrum, Bodrum, Bodrum. Bak üç tane demirine, üç tane demirine şu an itibariyle el konuldu.
Burası lordum.
Bunda demir yok ki.
Lordum siz hep adanın en fakirlerini geziyorsunuz.
Oğlum kim en zengini?
Poyraz'la biz.
Ya bırakın siz. Buranın
on yedi blok demirim var. Teessüf ederim.
Oğlum o zaman niye ben hala hırsızlık yapıyorum? Bu arada kötülüğe burada başlayacağım Arkadaşlar. Dur, yağmur almıyor mu bu? Alıyor. Niye dönmüyor? Ha, bu dönüyor. Sen niye dönmüyorsun koçum? Ar Tamam.
Bayraktan lordum.
Bana cezayı verdiren insanlardan birisi Bahar, birisi Bahri. Şimdi senin teknende kendime elektrik ejderhası oluşturacağım. Ardından diyeceksin ki Lord Burak'a niye böyle bir şey yaptın diye ağlatacağım ben. Gel koçum. Galiba ilk kaskımızı şu an itibariyle hazırlıyorum. Bak yaptım. Baksana bir bak bak bak. Oğlum şunları askerlerime yaptığımı düşünsene, bir ordu kuruyoruz ordu. Bir daha bana artistlik yapmaya kalktıklarında hem ejderhalarımdan korkacaklar hem de arkadaşlar benden korkacaklar. Diyecekler ki onun ordusu var, ona asla bulaşmayalım. Nasıl fikir gençler?
Süpersiniz lordum. Efsanesiniz. Aynı Drago kanlı yumruk gibi.
Kanlı yumruğum. Bundan sonra bana kanlı yumruk K diyeceksin. Setleri olmayan askerlerime yaptığım şapkalarını veriyorum. Baksana oğlum ne kadar havalı oldu. Canım benim gel. Sen de şurada ezik ezik dolaşacağına sana da vereyim. Bak şimdi hemen sana da bir tane kask takıyorum. Ardından gel koçum benim. Sana da hemen hızlı bir şekilde kaskını veriyorum. Ordumuz efsane oluyor. Tamam, dört tane kişi olabilirler şimdilik. Ama birazdan var ya onlar efsane olacaklar. Çok fazla derecede arkadaşlar yüne ihtiyacım var. Duyduğum kadarıyla Simaycık gidip ne yapmış arkadaşlar? Stokları yenilememiş. Stokları yenilemeyen kişiye biz ne yaparız sevgili dostlarım? Söyleyin bakayım.
Eşyalarını çalarız.
Bizde çalma asla olmaz. O yapmıyorsa biz onun görevini yaparız. Bir daha para ödemeyiz arkadaşlar. Gideriz Simay'ın bu şekilde koyun yünlerini dızlarız arkadaşlar. Çünkü ekip arkadaşlarıma gideceğim. Setlerinin geri kalanlarını da yapacağım. Bunun için hem kırmızı boyaya ihtiyacım var hem de oğlum bana kim ejderha derisi attı? Bana bunu birisi...
Ben attım lordum.
Niye attın koçum bana ejderha derisi?
Kaç zırh yaparsın diye.
Ya oğlum gideceğim askerlere ejderha derisinden set yapamam yani mantıken. Sevgili oğlum gel bakayım, kardeşlerinle tanışmaya götüreceğim şimdi seni. Kimse bilmeden gizli gizli ordu kuruyoruz eseri de. Helal olsun bize, yemin ediyorum. Şuraya geldim, bekle. Nerede evlatları?
Lordum burada burada.
Suya mı düştü?
Boğulacak.
Lan oğlum gel babaya. Babaya gel. Şurada dur. Diğeri nerede?
Burada diğeri gemide güvenlikle benim yanımda, kucağımda. Bak lordum burada.
Nerede? İki tane birden doğdu. Gel bakayım, babanın kolunda gezeceksin. Diğer kardeşler de.
Aa burada burada benim evin orada.
Bir tanesi çok yaramaz çıktı. Kayra'nın evine gitti. Oğlum Kayra al şunu giy. Hak ettin bunu. Şeylerin yanında durduğun için. Arkada daha iyisini var. Oğlum gel sen de buraya. Buradan sonra babanız ejderhaların babası. Hem sizin babanız olacağım hem ejderhaların babası. Abinizi şuradan şöyle çıkartalım. Abinizden birlikte ilk uçuş eğitiminize başlayın. Oğlum neyim ben böyle? Ya hemen de bilmezsin be adam. Eğer benim hırçın bir ejderha sahiplendiğimi duyarsa bu kıskançlar sizleri benden almaya çalışabilirler. O yüzden sizi gideceğim. Arkada bir yerde yaptığımız gizli yerimize götüreceğim. Oğlum neredeydi? Burada bir yerde değil miydi? Şurada bir yerde tam.
Bir daha arkasına git lordum.
Evlatlarıma yaptığım... Allah dur, evlatlarım ölecek. İki ejderhama da çok güzel yer hazırladık. Şimdi bunlara güzel isimler bulmamız gerekiyor. Aslında size bir şey diyeyim mi? Askerleri alın, buraya getirin. Askerler ejderhaları korusun şimdilik. Köyde ne kadar kemik buluyorsak kemik verelim. Bunları büyütelim biraz. Askerlerimizi getirdik arkadaşlar. Şimdi lordunuzu takip Sizleri kardeşlerinizle tanıştıracağım. Gelin benimle birlikte. Gel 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 gel. Oğlum ne yapıyor? Oğlum ne yapıyorsunuz burada? Hey saçmalamayın.
Toprak bükücülük antrenmanları lordum.
Ya oğlum toprak...
Savaşta işimize yarayacaklar.
<laughs> Aferin. Savaşa siz de şimdiden hazırlanın. Bundan sonra bu ejderhalar size emanet olacak. O yüzden sizi burada serbestçe dolaşa alıyorum. Burada istediğiniz gibi dolaşabilirsiniz. İzin veriyorum. Ben de şimdi sizlere ne yapacağım? Bir tane set yapacağım. Oo, işte bu. İşte bir tane crafting table alayım arkadaşlar hızlı bir şekilde.
Yavrulara yemek. Hemen burada lordum.
Nerede koçum? Koy oraya, koy oraya, koy oraya.
İneklerin oraya gelin lordum.
Oo, inekleri biz mi sökeceğiz? Hadi kopar kopar, çıkar çıkar çıkar. Soy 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 soy.
Oo.
Tüm etleri, derisini. Evlatlarım aç kalmayacak. Çıkarın arkadaşlar. Tüm bağırsak, ciğer, karaciğer, dalak, kalp, beyin, göz.
Gel. Bak altmış dörtlük geliyor direkt lordum, bakın şurada.
Heh ver. Oğlum ne oluyor lan?
Oo, Poyraz.
Oğlum yavaş ya.
Büyük toprak bükücü.
<laughs> Oğlum tamam, sakin olun. Anladık, bir şeyleri büküyorsunuz da fazla bük... Oğlum bak şimdi kardeşlerinizin kafasına gelseydi kafanızı kırardım ama. Yemin ederim kafanızı kırardım. Kemik.
Kemik bolluğundan var lordum.
Emad'ın evinden şey yaparız e, bulamazsa.
Evet, evet, aklıma geldi lordum.
E, Emad'ın evinden direkt buluruz arkadaşlar. Şu yemekleri atıyorum. Bir alın şunları. Al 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 attım. Envanterimde bir yer açalım. Oh mis gibi.
Çıkarırız lordum.
Bir sana, bir sana, bir sana, bir sana. Hadi. Baya baya büyüdüler. Siz bundan sonra bu mağaranın koruyucuları sizler olacaksınız sevgili evlatlarım. Tamam, neredeyse boyları eşit. Güzel. Neyse şu birazcık küçük kaldı ama askerler ne yapıyor? Ortalığı koruyor musunuz? Korumaya devam edin askerler. Şimdi zırhlarını hazırladım arkadaşlar. Şimdi bunlara güzel bir kılıç ve yay da yapmamız gerekiyor. Ben diyorum ki bunlara gidelim, elektrik ejderhası kılıcı yapalım. Bence bunlara bu layık.
Oo.
Siz ne diyorsunuz arkadaşlar? Oo
Süper
Süper olur abi de.
yavaş.
olur lordum.
Evet.
O kılıç daha bende yok abi.
E oğlum işte gideceğiz.
Bunların nasıl oluyor?
Gideceğiz, yapacağız. Akasya boyamına gidip oradaki elektrik ejderhalarının hepsinin içinden geçeceğiz. Umarım bunlar burayı güzel bir şekilde korur ejderhalarımı diyorum. Buradan diğer gecenin şimşeğini çıkartıyorum. Gelin arkadaşlar, atlayın arkama. Herkes kendi ejderhasına binsin ve Akasya bayamına gidiyoruz. Anladığım kadarıyla arkadaşlar asker, asker köylülerin şeyini bulduk da ooo zehirler geliyor nazar boyunlardan.
Abi.
Oğlum burası nasıl bir köy? Çok efsane değil mi? Ben ilk defa görüyorum böyle bir köyü. Siz daha önce gördünüz mü?
Çok tatlı.
Aşırı derecede tatlı bak. Burada güzel zümrüt mümrüt de çıkıyor. Ne buluyorsanız çalın. Acaba burada başka savaşçı kılıççı köylü bulabilir miyiz? Bak bizdekilerin hepsi... Oğlum biz rahatsız mıyız?
Okçu.
Bizde okçu köylü var. Biz bunlara gidelim. Dur şurayı bir hemen kaydedeyim. Güzel köy diye. Güzel köy. İstediğim şeyi bulamadım. Bakın karşımda bir tane ölmüş bir ejderha var. Hemen onun kemiklerini alacağım. O zaman bizimkilere gidelim. Normal yay yapalım arkadaşlar. Ejderha yayı yap ama onun okunda yapmak çok zor ki ya. Bize sonsuzluk büyüsü çıkarmamız gerekiyor arkadaşlar. Bir tane köylü bize sonsuzluk kitabı verecek. Sizin evin altınızdaki köylülerinizde şey var mı? E, kütüphaneci köylü.
Kütüphaneci var lordum.
E, ayarladınız mı onu bir büyüye karşı?
Hayır.
O zaman onu gidiyoruz, sonsuzluk büyüsü ona çıkarttırıyoruz. Kayra'nın kaçak mekanı şu an itibariyle iniş yapıyoruz arkadaşlar.
Burayı görmüştüm. Bu ne veriyor biliyor musun? Payback iki. Hayır. Şimdi yapacağımız tek bir şey var. Birimiz kıracak, birimiz koyacak. Şunun bize... Ta oğlum şansımıza tamir direkt geldi be. Başka zaman isteseniz gelmez. Ama şimdi geldi.
Durun lordum.
Onu değişelim arkadaşlar. Bir dakika sevgili köylüm. Senden birlikte değişiyoruz. Seni bundan sonra kütüphane...
Sonsuzluk.
Oha! Şansa bak! Bugün gerçekten hayattaki tüm şansımı harcadım. Şimdi yapmamız gereken şey on dört zümrüt bir kitap. Bende on üç zümrüt var. Sizde kaç zümrüt var?
<chuckles> Hiç.
Var var bende var.
Kaldıysa verin. Ee, ve kitap...
Gelin lordum.
Nerede? Lan öldürme köylüyü. Bir saat...
Lordum içeri
O değil bu lordum.
Şöyle e eline al.
Velet girmiyor lordum.
Lordum.
Oğlum girmiyorsa yapacağın tek bir şey var. Onu koy.
Lordum.
Çık oradan. Kardeşin işini bitirecek onun.
Lor <chuckles>
Bitir. Aferin koçuma.
O!
Aferin, acımayın bu köylülere.
Lordum.
Ha.
Zümrüt.
Tamam da kitap nerede? Kitap hanginizde var?
Burada bir yerde vardır.
Yoksa bizim oraya yaptığımız boş kitaplar vardı ya, hatırlayın. Eğer onları Simay dızlamadıysa arkadaşlar gidip onları alabiliriz de. Benim ejderham nerede diyecektim. Allah'ım bir an panik atak geçiriyordum ejderham yok diye ortalıkta. Boş kitaplar bırakmıştık. Aa tamam, buldum boş kitapları. Verebildiğin kadar zümrütlerime karşılık bana sonsuzluk kitabı ver ki herkesin içinden geçebilsin bu ekip. Örs var mı arkadaşlar?
Üste.
Şimdi ilk önce kendi yayıma bir tane sonsuzluk bastım. Bu örsü alalım. Köylülerin yanına gidelim. Köylülerin oklarının hepsine sonsuzluk basalım. Gelin.
Sonsuzluk.
Asker! Nereye gidiyorsun? Asker görev başından kaçarken yakalandı. Ejderham nerede? Gel buraya. Gel gel gel, beni takip et. Ulan altta çocukları yalnız bıraktıysanız yemin ediyorum sizi vururum. Yo. Bir tane... Aa, kesin dışarıyı kollamaya gitti. Bak geldiğimizi gördü. Anladınız mı? Askerime bir daha laf etmeyin arkadaşlar. Şimdi bu askerimin yayını aldım. Ardından buraya şunu koyuyorum. Gel bakayım buraya, tamam. Sana da sonsuzluk verdim. Bir tane daha köylü getirin oraya. Güç beş köylüsü de bulmamız gerekiyor. Anladınız mı gençler ne, ne istediğimi?
Evet lordum.
Anladık lordum.
Yavaş yavaş çıkarma şu taşı yerinden. Bu askerleri yanında fazla yemeği olan var mı? Yemek verelim.
Var lordum, alın buyurun.
At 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 at. Adamlar acıkmışlar. Açlıktan ölecekler hep sizin yüzünüzden. Başka enci olmayan asker gördünüz mü? Yok değil mi ortalıkta? Yok. Sadece yemeklerine de bakıyorum.
Yok lordum.
Arkadaşlar F on üç kanalına yeni video yayınladık. İzlemediyseniz mutlaka izleyin. Gelecek bölümde ne yapmamızı istiyorsanız yorumlara yazın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın ve...
Bay bay.
Baybay.
Oğlum kırma bak, zarar verme buraya.